Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size evimi tanıtacağım ve ufak tefek detaylarını göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Yani iki artı bir küçük ama huzurlu bir yuvamız var. Şöyle başlayalım kapının girişinden. Şurada bir ayakkabılığım var. Şurada da Mesut'un yaptığı gemi. Önde fillerim var. Şurası tuvaletim. Normal alaturka tuvalet. Şurası banyo kapım. Burayı da göstereceğim. Burada da yatak odam var. Girişe şöyle koyu renkli bir halı serdim. Büyük bir aralığım, girişim var. Buradan kapıdan, çelik kapıdan ilk giriş, solda mutfağım var. Şöyle göstereyim onu da size. Mutfak dolabım çok küçük. Bana yetmiyor diyebilirim. Şurada da küçücük bir balkonum var. Oraya da soğanımı, patatesimi koyuyorum. Şöyle zaten dolapların içi dolu. Burada bulaşık makinem var. Şurada da çamaşır makinem var. Şurada buzdolabım. Şurada da yani tabii yetmediği için burada bir ayrıyeten bir dolabım daha var. Yetmiyor ama. Üstte de fırınım var. Şuraya şöyle bir masa koydum. Yani çok fazla masamızı kullanmıyoruz. Biz yer sofrasında yemeği daha çok seviyoruz çünkü. Burada da mutfak masam var. Şurada şöyle bir saatim var. Şöyle ufak bir avizem var. Bunu A yüz birden almıştım. Şurada da baharatlığım var. Bunu ben kendim yaptım. Şimdi mutfaktan çıkalım. Geneli böyle mutfağımın. Hemen burada şöyle. Bunu ta ben e, bekardım o zaman. Bayağı küçüktüm yani. on beş senelik diyebiliriz. Ablama hediye etmiştim. Baktım ablam çok şey yapmıyor. Onu çıkarttım, aldım oradan. Onun evinden getirdim, kendi evime astım. Yani bu çok eski bir tablo. Kendi ufak tefek harçlıklarımla biriktirip almıştım. Burası çocuklarımın odası. Kapılarına şöyle basket potası astım. İşte bilgisayarımızı dün şuraya koydu Mesut. Buraya geçirdi. Şurası Umut Bey'in yatağı. Şurası Ayaz Bey'in yatağı. Öyle ufak tefek oyuncaklarını da peteğin üstüne koyuyoruz. Şu yerdeki yastıkları da ben yaptım. Onları küçük küçük kestim. Ondan sonra da öyle birleştirdik. İki tane yastık oldu.
Şurada Ayaz'ımın ismi yazıyor. Karşı tarafta, tarafta da Umut'un ismi yazıyordu şurada. Ama çocuklar falan zıplarken bilmem ne yaparken kırdılar. Ben de onu çıkartmak zorunda kaldım. Şurada da bir helikopter var. Bunu da ben yaptım. Küçük küçük parçaları birleştire birleştire böyle bir helikopter yaptım. Onu da oraya astım. Şurada ufak bir dolapları var. Vallahi çocuklar da artık büyüdükleri için dolaba sığmıyorlar. Yine üstüne de böyle ufak tefek oyuncaklarını diziyorlar arada. İndiriyorlar, oynuyorlar. Karışık. Şurada bir dartımız var. Tabii ben bunu aldım ama yani hani bu kadar tehlikeli olabileceğini düşünmüyordum. Bir dönem ben çalışırken Ayaz bunu kardeşinin eline vermiş. Sen bunu tut, ben de sana karşıdan atayım demiş. Bu sırada da videoya çekmiş. Ben onların tabletini kurcalarken gördüm o videoyu ve şok oldum. Bunu buraya astım. Ama kesinlikle oynatmıyorum. Yani onlar orada dekor gibi duruyor sadece artık. Allah'tan Umut'a bir şey olmamış. Şurada da çocukların doğum günlerinde aldığımız hediyeler var. Yani ben çocuklara çok sık oyuncak almam. Zaten şu, şuradakilerin çoğu da e, Burger King'den hamburger yiyince hediye ediyorlar. Onlar var. Bu arada şu kurtu da ben çizdim. Resim yapmayı çok severim. Şu kırmızıyı Ayaz yanlış hatırlamıyorsam üç yaşındayken aldım. Uzaktan kumandalı. Bu sarıyı da yani birinci sınıfa gidiyordu herhalde. Şu anda beşe gidiyor. Onu da o zaman aldım. O da uzaktan kumandalı. Şu arkadaki robot da Umut'un. Yani sadece doğum günlerinde hediye alıyoruz çocuklara. Bilgisayarımız. Valla buraya ben normalde bu halıları aralık için almıştım. Yani daha doğrusu biz başka bir ev bakmıştık. Oraya uygun diye gittim ben bu halıları aldım. Yani bu birleşikti hatta. Çok uzun bir aralığı vardı. Geri oradan vazgeçip buraya taşınınca bu halılar sığmadı. Ortadan kestirdik. E, bu arada da böyle çok şey oluyor. Yani o tarafa bu tarafa kayıyor. Çocukların şimdilik dedim halı alana kadar bunları buraya sereyim. Buraya sonradan tek renk bir halı alacağım çocuklarıma. Burada avizemiz yok. Vardı süslü bir avizemiz. O da böyle dışı plastik plastik böyle değişik şekilli bir şeydi. Sıcaktan eriyip düşmüş. Ondan sonra onu bir daha takmadım. Çocuk odamız da böyle. Şimdi şuraya da zaten aynalarımı geçen videolarda göstermiştim çaktığımı. Evde durup duruyordu. Bunları da burada değerlendirdim. Yani aramın görünüşü de böyle. Yani Allah izin verirse tabii, yani Mesut'la çok tartışmasını da yapıyoruz ama şu ayakkabılığın olduğu yere yukarıya tavana kadar bir vestiyer istiyorum. İnşallah onu yaptırabilirsek ileride vestiyer yaptıracağız.
Şimdi salonumuza girdik. Salonum bu şekilde. Yani bu kanepeleri de özel e, ta çubuk muydu? Tabii çubuğun orada bir büyük bir yer açılmıştı. Oraya gidip beğendim. Rengini kendim seçmiştim. Çiçek desenini falan. Ama insan tabii böyle yaptırınca sonra sıkılıyor. <laughs> Keşke böyle çiçeksiz, çiçeksiz sade bir şey alsaydım diyorum. Bunları da e, Nevşehir'e gittik biz gezmeye, böyle görümcemler falan. Orada bunlar tanesi beş liraydı. Ama bütün eşlerimiz bir oldu. Kaynım da işte enişteydi, öbürüydü, kayınbabam. Hepsi bir oldular. Orada hiç kimse karısına para vermedi ve biz hiçbir şey alamadık oradan. O kadar ucuz ki. Normalde bunların tanesi burada elli liraya satılıyor. Bunlar böyle seramik mi diyorlar, alçı gibi çok kalın, güzel de bir şey. Bunların içine aslında ayna da yaptırabilirdim ama ben boş kullanmayı tercih ettim. Bir aklım geliyor diyorum üstüne böyle boyasam mı, mora mı çevirsem ya da böyle mi kalsa diye. Şimdilik böyle duruyor. Yani sadece oradan ben alabildim. Tanesi beş liraydı. İki tane böyle çerçeve aldım. Şöyle kanepem. Tekli berjerlerim. Valla bu eve geçerken hepsi zaten bir anda oldu. Kanepeleri mor aldım. Hemen gittim. Mordan fon buldum. Fon diktirdim. Onları da böyle hallettim. Tüllerimi falan, yani biz başlarda bir beş yıl kadar kayınvalidemle birlikte yaşadık. Ondan sonra bir karar aldık. Ayrı eve çıkma kararı. Yani hepsi aynı anda onu al bunu al şunu seç bunu seç derken hemen birden ayrı eve çıktık. Ama tüllerimi seviyorum. Şimdi karışık geliyor ama. Dur bakalım. İleride Allah nasip ederse yavaş yavaş ufak ufak. Tüllerimi de çok seviyorum. Bu eve taşınırken hepsini buraya özel diktirdim. Yani ilk önce biz buraya e, kira diye çıktık. Yani kirada oturuyorduk. Ondan sonra ev sahibi ben artık buranın borcunu ödeyemiyorum, satacağım deyince biz dedik ya biz buraya çok alıştık. Çocuklar dedi artık bizim bahçemiz olmayacak mı? Biz evimizden çıkacağız mı filan diye üzülünce Mesut dedi ki o zaman hadi alalım burayı. Öylelikle aldık. Allah nasip etti. İlk de ben oturmuştum. Sıfırdı burası. Sıfırken ben oturdum. Ve ev bana nasip oldu. Aldık inşallah. Borcu da biterse tamamen bizim olacak. Şöyle ikili berjerim. Şu duvara da bir o yaptığım tablolar vardı. Esma-ül Hüsnalar. İnşallah Allah izin verirse onları da şu duvara çaktıracağım çerçeveletip. Şurada bir tane daha camım var. Şurada da büyük bir ünitem var. Bu üniteyi de Mesut beğendi. Ben buraya sade beyaz oymalı bir ünite beğenmiştim. Ama televizyon o zaman biraz büyük geldiği için e, istediğimiz gibi olmadı. Mesut beğendi. Ünitem de bu şekilde işte.
Şu saati de A yüz bir'de görüp almıştım o zaman. Sanırım onu daha ayrı eve çıkma kararı almadan alıp öyle koymuştum. Hoşuma gittiğim zaman bir aralar çünkü bayağı modadaydı o. Ondan sonra ama ünitemi de seviyorum, büyük. Sadece e, koltuk takımına uymadığını düşünüyorum. Limonu vallahi şu köşeye attık çünkü o beni bıktırdı. Sürekli yemi ağzından alıp böyle kenara gelip kenardan atıyor. Şimdi nerede derseniz avizedeydi. Avizemi de göstereyim. Bu avizeyi de ben beğenip aldım. Mesut yani böyle dekoratif öyle böyle şeyleri sevmez. Normal ona bir tane ampul olsun. O onu da sever. Bunu da ben aldım. Çok güzeldi. E bunun bu toplarının içinde çok minik minik e, şeyler vardı. Ampuller var ama o kadar minik ki. Yani her, her yerde yok. Böyle araba farlarının içindeki ampullere benziyor hatta. Bir şeye gittik. Koçtaş'a gittik. Tanesi otuz beş liraydı. Yani düşünsenize bir sürü e, şey var. Tamam aldık ama patlıyorlar. İki günde bir patlıyor. Artık baş edemeyince bunun ortada da büyük bir topu vardı. Benim kaynım böyle elektrik işlerinden anlar. Zaten mesleği de o yönde. O bir tane ampul taktı böyle. Artık evimiz daha aydınlık. Yoksa karanlıkta oturuyorduk. Avizem de böyle. Limon burada uyuyor. Yaramaz. Şöyle kedilerim var. Şurada gelin çiçeğim var. Şurada oğlumun resmi. Bu da kristal takımı çeyizde mutlaka oluyor ya. Bunu da eşimin e, dayısı hediye etti bize bu seti de. Çok güzel bir set. Şurada ufak mumlarım var. Ses sistemimiz var. Ben müzik dinlemeyi çok severim. Gümbür gümbür açarım. Müzik dinlerim. Üstteki komşularım da hiç şikayetçi değildir bundan. Hatta bazen ararlar beni. Abla biraz daha açar mısın derler. Biz böyle altlı üstü müzik dinleriz. Burada da kristal takımımın devamı var. Şurada da. Şurada bardakları da vardı. Onları çıkarttım. Şu da benim kıymetli, en kıymetli bebeğim. Bunu bana annem hediye etti. Üstündekileri de kendi ördü hatta. Çok severim bunu. Kimseye de vermem. Kimse oynayamaz bununla. Bak şapkasını filan eliyle kendi hırkası, patiklerini ördü. Bunu vitrinimde tutuyorum. Bu benim. Yani belki çocuklarıma hani benden kalabilecek hatıra derler ya. Bu bebek olabilir. Çünkü çok seviyorum. Benim için çok değerli. Çocuklarım için de değerli olmasını çok isterim. Salonum da bu şekilde. Şöyle göstereyim tekrardan. Evimi seviyorum. Allah huzurumuzu bozmasın inşallah. Gayet güzel bir evim var. Her şeyim dört dörtlük bana göre.
Bu şekilde de bir evim var. Şimdi banyoya geçiyoruz. Sırada banyom var. Banyomu da göstereyim size. Küçük bir banyom var. Duşakabinimin zaten tek camı kırılmıştı. Daha onu taktıramadık. İnşallah Mesut Bey yani yaptırmayı düşünürse duşakabinimin de camlarını, diğer camlarını taktıracağız. Şöyle. Valla yer olmayınca valla şeyi de oraya koymak zorunda kaldık. Viladayı. Şöyle şurada bir aynam var. Şöyle şurada bir iki tane havlum. Şuraya da havluluk. Şurada da ufak bir koku spreyim var ama onun kokusu bitti. Şöyle kirli sepetim burada. Burada da havluluğum var. Buna da böyle tuvalet kağıtlarını sırasıyla dizdim. Banyom da bu şekilde. Küçük bir banyom var. Böyle. Videomu başladığım yerde girişte bitiriyorum. Benim evim böyle iki artı bir. Yani bize yetiyor şimdilik, artıyor bile çocuklar büyüyene kadar gayet iyi. Sadece bir tane balkonumun olmasını çok isterdim. Tabii biraz da güneş almasını istiyorum. Ama şöyle de bir şey var. Yazın herkes yanarken biz serin serin oturuyoruz. Evimi seviyorum. Küçük, şirin, huzurlu bir yuvam var. Allah bozmasın inşallah kimsenin ağzının tadını. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.